Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video atmıyordum. Kendimce sebeplerim vardı. Neredeyse geçen sene, yani iki bin yirmi üç yılının Y K S sınavından sonra, hatta Y K S değil Y K S sınavından sonra uzunca bir tatile çıktım. İşte tercih dönemim oldu. Biraz zor zamanlar geçirdim açıkçası tercih zamanında. Karar vermek sınavdan daha zordu. Cidden bunu diyorlardı öğretmenlerimiz ama yani <laughs> böyle olacağını düşünmüyordum. Her neyse, işte bu videoyu çekmemin amacı aslında tekrar geri döndüğümü söylemek ve üniversite ortamından, şu an nerede olduğumdan, hangi üniversite, hangi bölümde olduğumdan bahsetmek istiyorum. Ben üç yüz kırk beş bin veya üç yüz otuz bin hatırlamıyorum açıkçası, sayısal sıralaması yaptım. T Y T'de dört yüz kırk puan olması lazım, emin değilim tam olarak ama yani yüz elli binde bir sıralamam vardı sanırım T Y T'de. A Y T ile birleşince işte üç yüz puana falan tekamül ediyordu. üç yüz otuz bin sıralama, yani bu sıralamada başka başvurabileceğim bir mühendislik bölümü yoktu. Mühendislikler üç yüz bin e, sınırı koymuşlar. E, ziraat mühendisliği, orman mühendisliği gibi birkaç tane bölüm sadece üç yüz binin üzerinde öğrenci kabul ediyor. Onlardan biri olan orman mühendisliği lisans bölümüne, dört yıllık bölüme başvurdum. Türkiye'de fazla bir üniversitede yok. Yani fazladan kastım her üniversitede yok. Yanlış olmasın, on bir tane üniversitede de orman mühendisliği lisans bölümü mevcut. Orman mühendisliği ve orman endüstri mühendisliği olarak iki farklı alan var. Ben orman mühendisliğini seçtim. Orman endüstri pek bana hitap etmiyordu açıkçası. Onların farkına da ilerleyen zamanlarda e, değiniriz. Hatta röportaj tarzı videolar bile çekebiliriz alanında uzman hocalarımızla. on tane tercih verdim. Hepsi orman mühendisliği değildi. Havacılık yönetimi gibi bazı bölümler de vardı. Bazıları hatta eşit ağırlık ve sözelden alıyordu. Onlar çıkmadı, iyi ki onlar çıkmamış. Orman mühendisliği bölümünden şu anlık memnunum. Birinci sınıfım zaten, yeni tercih yaptığımdan anlaşıldığı üzere. İlk dönemde lisenin tekrarı denebilecek dersleri aldık biz. Şu an ikinci dönemdeyiz. Bir aylık bir aradan sonra tekrar geri döndük. İkinci haftam hatta bu. Yani inanılmaz eğlenceli bence dersler. Tabii daha yeni başlıyoruz. Sonrasında ne olur hiçbir fikrim yok ama ben böyle devam edeceğine inanıyorum açıkçası. Dersler eğlenceli. Bitki fizyolojisi, avcılık ve yaban hayatı, ekonomi, istatistik, bilgisayarla alakalı temel bilgileri de edindiğimiz derslerimiz var. Tabii ilerleyen senelerde, ilerleyen yıllarda daha da temeline ineceğiz. Daha böyle spesifik inceleyeceğiz. Daha böyle detaylı derslerimiz olacak meslekle alakalı. Bu sadece giriş seviyesi. Yani şu anda bizi hazırlıyorlar diyebiliriz. Tercih yaparken ben çok zorlandım. Stres, stresin altında kaldım açıkçası. Ama strese girmeye gerek var mı? Yok aslında. Araştırmak, öğrenmek ve karar vermek gerekiyor. Ben Araştırma kısmında pek yeterli kalamadım. Ailemden yardım aldım. Orman mühendisliği bölümü benim aklımda yoktu açıkçası. Babam önerdi bana. İyi ki de önermiş. Ona sürekli söylüyorum zaten. Şu an olduğum yerden, olduğum şehirden ve olduğum, okuduğum mühendislik bölümünden çok memnunum. Başka bir bölümde böyle olur muydum? Hiç bilmiyorum. Üniversiteden çok memnunum. Artvin Çoruh Üniversitesi. E, gelmek isteyenler veya işte böyle tercihte zorluk çekenler Orman Mühendisliği Anabilim Dalı adında yani bir sürü hocalarımız var burada. Çoğusuyla, hepsiyle değil tabii, çoğusuyla diyaloğum oldu, konuştuğum, sohbet ettiğimiz, hatta gidip çayını içtiğim bile oldu. Orman Mühendisliği bölümü altında tercih edebilirsiniz. Ben bunu söyleyebilirim. Orman mühendisliği dışındaki e, bölümlerle alakalı bir yorum yapamam çünkü pek bir arkadaş çevrem yok açıkçası ve bilgim olmadığı için de yani sizi yanlış yönlendirmek istemem. Artvin Çoruh Üniversitesi'ni tercih etmemdeki temel sebeplerden bir tanesi memleketim olması. Tabii sadece bu mu? Hayır. yedi artı bir sistemi, yedi artı bir olması lazım, yanlış olmasın. Toplamda sekiz dönemlik bir eğitim süremiz var bizim. Bunun yedi dönemini okulda alıyoruz, yani üniversitemizin kampüsünde alıyoruz. Dönemini de Artvin Çoruh Üniversitesi'nin anlaşmalı olduğu orman işletmelerinde stajyerlik gibi denebilir. Ama stajyerlikten biraz daha ilerisi yani. Belli bir ücret alıyorsunuz. Ücret hakkında bilgim yok. Mesleki tecrübe ediniliyor. Mesleki tecrübe de ilerleyen zamanlarda eğer atanırsak veya özel bir sektörde işe başlarsak rakiplerimiz demeyelim de işte aynı meslektaşlarımızdan bir adım daha önde olmamızı sağlıyor. Bu da işverenlerin hoşuna gidiyor yani. İş bulmakta daha da yani bizim için iş bulmak daha kolay oluyor denebilir. Şunu da ekleyeyim. Kendinizi nerede mutlu hissedecekseniz, derler ya paraya değil işte meslekte mutlu olacak mısın ona bak derler büyüklerimiz. Doğru söylüyorlar. Hangi meslekte mutlu olacağınızı hissediyorsanız, onda gelecek görüyorsanız, hangi meslekte kendinizi huzurlu hissediyorsanız eğer bu mesleği tercih etmeniz sizin için en doğrusu, en mantıklısı olacaktır. İlerleyen zamanlarda günlük hayatımdan, işte günlük rutinlerimden ve buradaki yaşantıdan bahsetmek bahsedeceğim yani. Uzun süredir zaten video çekmeyi planlıyordum açıkçası ama bir türlü çekemedim. Tekrardan bakalım, boş vaktim çok. Bu boş vaktimi sizinle beraber değerlendirmek istiyorum açıkçası. Video bu kadar olsun o zaman. Daha farklı videolarda, daha yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.